Evinin banyosunda düşerek yaralanan ve kaldırıldığı hastanede ameliyata alınan Erbil'in kaburgalarında kırık olduğu ve kırılan kaburgalarında akciğer zarına battığı tespit edilmişti. Yaklaşık bir aydır yoğun bakımda olan ünlü şovmenin kız kardeşi Profesör Doktor Yeşim Erbil, abisinin sağlık durumuyla ilgili bir kez daha sosyal medya hesabından ayrıntılı bilgiler verdi. Erbil'in açıklama yapan doktor kardeşi abisinin durumunun ciddiyetini koruduğu ve artık kısır bir döngüye girdiklerini söyledi. Kısır döngüye girdik. Profesör Doktor Yeşim Erbil, Cem Özer'in sağlıklı bir şekilde kameralar karşısına geçmesine çok sevindiklerini, aynısını Mehmet Ali için de umduklarını söyledi. Yeşim Erbil, abisinin akciğer ve böbrek fonksiyonlarındaki yavaşlık yüzünden durumun ciddiyetini koruduğunu, artık kısır bir döngüye girildiğini aktardı. Ayrıca yoğun bakımda otuz beş günü geride bırakan ve uyku hali devam eden Mehmet Ali Erbil'in sağlık durumunu kardeşi Yeşim Erbil sosyal medya takipçileriyle paylaştı. Hepinize iyi günler. Dualarınızı eksik etmeyin. Biz bekliyoruz ve dua ediyoruz. beş hafta önce anlık değişiklikler bizi çok sevindiriyor veya üzüyordu. Bu süreç hepimize sabretmenin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Her sabah yoğun bakım sorumlusu arkadaşımla telefonda konuşup akabinde önce sizin ve aile bireylerine bilgi vermek, her sabah farklı ve güzel haberleri duymayı beklemek hepimiz için çok zor. Bazen olumlu, bazen olumsuz küçük değişiklikler oluyor. Artık bu sürecin uzun olacağı çok belli. Solunum cihazından ayrılmadı. Temel anlamda akciğer ve böbreklerle ilgili hasarlar var. Ama onu zorlayan akciğer. Hadi abicim, sıkı sıkı tutun şu uzatılan ipe. Hepimiz seni bekliyoruz, seviyoruz ve dua ediyoruz, diyerek sözlerini bitirdi.